Isırgan toplayın, ısırgan yiyin. Sonra yok ben niye kanser oldum, niye saçım döküldü demeyin. Kanserin de ilacı, kelliğin de ilacı. Korkmayın, elinizi ıstırmaz, toplayın. Bunu kaynatın. Suyunu alın, dinlendirin. Banyo yaptıktan sonra o suyla kafanızı tırnaklarınızın ucuyla ovun, masaj yapın. Ondan sonra normal suyu dökün ve arkasına çıkın banyodan. Bunu bir hafta yapın. Ondan sonra saçınızın dökülmediğini göreceksiniz. Kanser için de ikinci videoda görüşmek üzere.